Sarıyor hala.
<laughs> Gitti, base'e gitti lan.
Aha geldi.
Geldi geldi.
Gel. Ana uğradı. Hadi bir.
Ölüyor. Ölüyor.
Oh!
Burada yumruk attı lan.
Oğlum nasıl yumruk attı lan öyle?
Altı seviye.
İnanılmaz, beşten o altı değil.
Öldüm.
Ya ama siz bronz değil misiniz ya?
Ama mantarların gidiyor.
Bu nasıl bronzluk hoca?
Anana. Yok moruk yok. Ananın şansını ya. Anana. Şuyordum, fark etmedim bile dediğini. Bir dakika arkadaşlar. At geliyor. At geliyor. At geliyor. At geliyor. Ana ana avra. Oyunum gitti. Ana, ana, Ya nereye nereye?
Bendesin Neco go.
Tamam gel. Gel buraya. Aa! Nasıl ya?
Ben birileri bekliyor ben. Oyun bitti Neco, oyun bitti. Oyun bitti.
Ya! Minyonuna sokan minyonuna.
Lan ne ilgisi var oğlum ya?
Açmadı bile.
Çağlar burada Anomen'de konuşamıyoruz mu ya seni?
Is Milli, What is your name?
Yok.
My my friend E O V V O O S. Ne nasıl? U V U V Onieten C V O G H V V.
Let's go olsun.
V V V
Bu yap.
Dur bakalım.
I'm just a kid
Oh mama.
I like exploring. So many things to do each day.
A few moments later.
Geldi geldi.
Şahin, Şahin, Şahin hadi.
Kara lan ikisine karma lan. Sağda.
Sol.
Eşli.
Head
Dağıttı, dağıttı kafasını yolda.
Oğlum solda da solda.
Ben nerede? Şahin sağda. Alabilecek mi Şahin? Son mermi. Şahin vur artık. <laughs> Şahin alabilecek mi? dokuz mermisi var.
Two thousand years later.
Ama yeter abi, bu ne chat ya?
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız. on bir yıl Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımızı yapmış değerli kardeşim, yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı buluşmayı sağladığı için hologram görüntü
All these cars driving by. Scary, huh?
Yapsak böyle şurayı çözemiyormuş. Ben şurayı çözemiyorum. Neyse. Aa, bende de roket vardı. Roketle burayı patlatıp içeri girebilirim. Burası tahtadan yapılmış. <laughs> Şöyle ee, bakalım polisler de geliyor mu? Polisler gelmiyor. Oh, her yer tarif temiz. Güzelmiş güzelmiş. Hadi girelim. Bu sefer burada Gravity Gun, yani bu silah kullanacağım.
Ben banlıyorum bu arada sol taşak Neco'yu. Neredesin? Bu ne oğlum? Hesap satış. Timeout atıyorum sana. Tamam mı? Artık kendine gel. Ah! Of! Acıdı lan. Ay mükemmel üst düzey bir espri yaptım daha demin ya.
Durma git git lan.
Hala yiyor. Hala yiyor. Allah'ım ya. Birisinin cebine koyup kalp istemek nedir abi? Hiç kimse...
Lan bu benim oynadığım hesap mı?
Fucking Awesome for Twitch trolling.
What the fuck?
Abi adam bak.
Allah belanı versin senin. Bak şu yazıyı, şu yorumu gördüm, tamam mı? Şarkı patladı.
Ne yapayım?
Yayına bak ve YouTube'a başla.
Yayına bakayım.
Çok hoş.
Hep beraber.
Çok hoş.
Kanka intro hazır.
Oo ananın avradı.
<laughs>
Vay
Ohannes, Ohannes.
Evet Çağlar, özelliklerinden bahset.
Benim, benim adım Çağlar, soyadım Orta. Basket oynayabiliyorum, futbol oynayamıyorum. Okula gidiyorum, okula gidiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Ee, futbol oynamıyorum. Ee, arkadaşım Atakan'la birlikte aynı okula gidiyoruz.
Bir dakika, ne dedi? Arkadaşım Atakan mı?
Atakan'la birlikte e, arkadaşım Atakan'la birlikte aynı okula gidiyoruz.
Ciddi ne lan bu?
Ve
Ben neredeyim?
Ee, arkadaşım Atakan'la birlikte aynı okula gidiyoruz. Ve mini golf oynuyoruz.
Abi ben de varım.
Ve bir olarak İngilizce konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Bak.
Hoşçakalın ve bay bay.
Google'da o resmi tanıyıp doğrusunu sana söylüyor. Mesela işte sandalye.
I see drill. Or flamingo.
tamam mı? O okuyor. Mesela burada şey çiziyor.
Or yoga. Or person.
Maymun.
Or mosquito.
O da tahmin ediyor.
I see frog. Or campfire. Or flying saucer.
Olmadı.
İzlemek
Nasıl ya? Bir baştan açalım.
O ne abi? <laughs> Anladım.
Or bread.
Ananın Or ananın.
Or clarinet. I see screwdriver. Or toothpaste. Sorry, I couldn't guess it. I see lollipop.
Nereden baksan
Or person. Or yoga. I see animal migration. Or ceiling fan.
Short Monster ne lan?
Or comet.
Canavar çiziyorum
I see volcano.
Bir dakika.
Or lighthouse. Or water slide. Or diving board.
Bunu bilemem.
Mannequin Challenge. Değil mi? Bu şey böyle. Böyle. İşte mesela diyorum ya, şu yayıncıyı izleyen kitle var, bu yayıncıyı izleyen kitle var, şu YouTube kanalını izleyen kitle var, şu gruplarda takılan kitle var. Y O işte. İşte aa sen onu mu izliyorsun? Aa üf, ezik seni. Aa işte biz bunu izliyoruz. Y O işte. Aa o YouTube kanalını mı takip? Nasıl eziksin dostum? Ya o YouTube kanalında hadi ama yapma. Hani anlatabiliyor muyum?
Anladım hocam.
Böyle cool boylar var, tik çocuklar var.
Bıçak ya kime çıktı?
Bana.
Bakarım sonra biraz.
Bana mı?
Bıçak nasıl yazılıyor abi? Böyle mi?
Peyle, peyle, peyle.
You're getting to be a big boy.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and I'm finding my way. I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm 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 Caillou, Caillou.